Nereye gidiyoruz şimdi?
Kardeşim bir şeylere başlamayı düşünüyoruz. Bugün Fehmi Sarı'nın yanına gidiyoruz.
Fehmi Sarı.
Aynen. Şey
Altın vurma.
Baki deden yanına gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Değişik.
Değişik.
Yes. Sadece izleyin.
Gelin sofradan yapmam gelin.
Yiyin bari yiyin.
Aleykümselam gençler, buyurun abi.
Çay içeceksiniz mi? İçersiniz.
İçeri
Otur yanıma, otur otur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz adamım, hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Evet abi. Söyle.
Ne, ne yaptın abi?
Ne yapayım? İyilik. Siz ne yaptınız?
Allah iyilik versin abi. Biz de iyiyiz çok şükür.
İyi.
Şimdi kaç yaşındasın abi?
altmış.
Senin gençliğinde hayat nasıldı, şimdi nasıl? Yani gördüğün tespitler ya.
Şimdi daha iyi.
Neye göre iyi mesela?
Her şeye göre iyi.
Ya bir örnek ver mesela, tamam her şeye göre iyidir de.
O zaman daha mı mutluydun?
O zaman daha rezildik.
Tamam şimdi ne var?
Şimdi vesait var. O zaman katır vardı.
Araba var.
Katırla buradan Zavat'tan çıkıyorduk. Akşama ilaç yerine varıyorduk.
Ne şimdi?
Şimdi iki saatte vardık. Arabayla.
Daha mı iyi gidiyor yani?
Daha iyi tabii. Şimdi, şimdiki zaman iyi.
Şimdiki zamanı tercih ediyor. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi sen?
Kaç yıldır bu işi yapıyorum. Anamdan doğalı belli.
<laughs>
Başka bir şey yapmak ister miydin yani?
Ne?
Başka bir şey olmak ister miydin ya? Ne bileyim başka bir iş.
Yok.
Mutlusun yani değil mi böyle?
Başka mutluyum ama şimdi on tane geçim var, daha mutluyum.
Allah Allah.
<laughs>
Yani başka olmasını istediğin bir şey var mıydı abi?
Yok.
Tamam o zaman şimdi düzen daha iyiyse sen daha iyisin o zaman şimdi.
Au, şimdi kralım kral.
Yani bir daha dünyaya gelsen yine davar güder, güderim diyor.
Aynen giderim.
Vallahi.
Tamam şimdi geleceğe bir tavsiye ver abi.
Ne?
Geleceğe gençlere bir tavsiye ver mesela şimdi.
Davarcı mı olsunlar, masa başı okusunlar mı, ne yapsın?
Ne tavsiye? Masa başı okusunlar.
Ama sen şimdi davarcılığı tercih ediyorsun.
Bana göre o, bana göre.
Herkes okursa davacılığı kim yapacak?
Hmm.
Herkes davarcı, davarı gidemez ki.
He.
Sen ne düşünüyorsun mesela bu konular hakkında?
Vallahi işte bence de yani şimdi eskiden insanlar sırtıyla göçüyordu.
Ayakkabı yırtılıyordu, dikim ipliğiyle dikiliyordu mesela.
Hmm.
Şimdi yırtıldı mıydı at bas telefonu gelsin ayakkabı.
Ya gelsin de mesela şöyle bir şeyler var.
Sonra, ondan sonra dön. Şalvar yırtılıyordu. Siyah iplik bulunmuyordu da beyaz ipliğiyle de sırınabiliyordu.
He, öyleydi. Ama şu an
Ondan sonra dön. E, eskiden hadi ya Allah dendiğinde bir toplumda duyarlılık vardı.
hmm.
Şimdi ya aman diyor, benim ekinim var sanki ava gideyim hınzıra.
Öyle.
Davarım mı var kurda mı gideyim ava. Ha bir de zaten onları da bir nevi kilitlediler gibi oldu. İşte av konusunda şöyle duanın efendim işte gavura vurduracak da şu para alınacak da dangır dingir. İşte öyle yani ama eskiden böyle değildi. Köyün <clears throat> belli bir düzeni vardı. Yani muhtar olsun, ağız olsun veya sevilen birileri çıktığı zaman denirdi ki hadi arkadaşlar bugün falanın davarını yemiş av yapılacak.
Hmm.
Herkes tüfeği olan tüfeğini, ayakkabısı olan ayakkabısını giyer, Bodrum meydan kahvenin önüne gelinirdi.
Öyle.
Bugün ama sen o insanları toplayamazsın.
Yani toplasan bile devlet izin vermez zaten.
Ha yani heye dedim ya, orada da bir kilit noktası oldu.
Yasal değil. Evet. Aynen.
Yani eskilere göre yeniler <coughs> tabii teknolojiyle şu an.
Öyle öyle.
Yani eskiden katır devri vardı. Çö, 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 hadi aslanım, vardık olduk aslanım. Çüş, bir tarafına taş koyacaksın, e'di. Yok bir yenileyelim falan.
Hı.
Ama şimdi koyuyorsun vasıtana, lastik patlamayıp da mazot da bitmediği müddetçe
Yağmur ince biberine gidelim. Yemeğimiz yok, ekmeğimiz
Hı.
işin çok rahat abi.
yok. Ya
Ben biliyorum böyle bir hayalin yok muydu şu işi yapsaydım keşke dediğin bir şey.
Yok ya. Köy yerinde ancak böyle seviyorum yani.
Gelin bunlar gecikirmez herhalde. Gidelim ya yavaş yavaş.
Yani tam da kabullenmişlik olmasın bu.
Şimdi koyunu gördük, davarı gördük, sığırı da gördük,
Yok, gidelim
Ustalı da.
ustalığı da gördük. Ama en güzel zevki ben sığırda buldum şahsen.
Hı.
Ha yiyor mu yiyor. Yıllık yüz bin lira
E hadi güle güle bakalım.
Aklım var ya.
cirom var, giriş var yani. yüz elli bin lira gibi falan geliş var.
Hadi görüşürüz.
elli bin lira da yeter diyorum zaten. Ne yapacaksın dağın başında da.
İyi abi Allah mutlu mesut etsin. Ne diyelim abi?
Ne ya?
Mutluysan sıkıntı yok.
Aynen öyle abi.
Şimdi Fehmi abi kaç yaşında evlendin abi?
yirmi yaşında.
Tamam, nasıl oldu abi evliliği? Sevdin mi? Görücü usulü mü?
Görücü usulü.
Düğününüz nasıl oldu?
Davullu.
Düğünümüz davullu oldu.
Davullu. Gelini neyle getirip götürdünüz?
O zaman at devri vardı. Benim hanımı taksiyle getirdiler.
Yani lüks o zaman ha seninki?
Ee, taksi.
Ee, o zaman lüks olmaya başladı.
Yeni yeni.
Yeni yeni.
Açılış öyleydi.
Taksiyi eve indirdiler.
Omuzladılar, çıkarttılar yola.
Hmm. O zamanki durumlar nasıl evlilikte mesela şimdi alışverişlerden falan nasıldı, şimdi nasıl? Eskiden çullar vardı benim bildiğim. Şimdi halısı, yorganı hazır alınıyor, her şey alınıyor.
Bizde de halı oldu. Sene doksanda evlendik ama bizde de halı vardı.
He.
Çul yoktu yani. Daha ön he, dokunurdu böyle ısrar olurdu.
Benim abi de çul vardı mesela.
Nakışlı nakışlı dokunurlardı böyle. Ama son yıllarda bizlere doğru geldiğinde bile artık bir halı biz alıyorduk, bir halı biz taraf alıyordu, öyleydi.
Onlar alıyordu. Yorganlar almış alıyordu.
He, he, daha önceleri dediğin gibi çul. Babalarımızın günlerinde cehiz dediğini bir katır götürüyormuşsunuz.
Öyle öyle mi?
Ha, bir tarafa sandık, bir tarafa da işte he, öyle.
Ne? Fehmi abi sen şimdi gençlik daha iyi diyordun mesela. Bu yaş yani şimdi yirmi yirmi beş yaşında olmak ister mi insan?
Derdim.
Ne yapacaktın abi? Ne yapardın?
Hemen bir daha evlenirdim.
<laughs> Allah özlemiş. <laughs>
<laughs> Abi şimdi gençliğe söyleyeceğin bir şey mesela yeni döneme, yeni sisteme. Gençlere bir tavsiye ver buradan.
Ne tavsiyesi vereyim mesela?
Ya işte iyi diyordun ya mesela bu dönem daha iyi diyordun. Onun için bir tavsiye ver. Ne yapsınlar yani bu millet şeye çıksın?
Evlensinler mi abi? Gençlik evlensin.
Evlensin.
Niye?
Yurt yuva sahibi olsun.
Tamam
Çocuğun sahibi olur.
Çocuk sahibi olsun.
yani çoğu kişi zaten sahip. Annesinin babasının yanında bir şeylere sahip zaten abi.
Aynen.
Ya olur mu abi? Sen annen baban yanında ne kadar durabilirsin?
Ne kadar durabilir, ne kadar?
Yani senin ölmeyeceğini düşün. Bir çitilin olsa en azından hastalansan abin mi önce gelir, çocuğun mu önce gelir?
Çocuğun önce gelirdi herhalde.
Ya
Ya ben şu döneme de bakıyorum öyle çok ana baba çok şey değiller ya. Sahip değiller ya.
değil değil ya.
Bizim gördüklerimiz onlar.
O da doğru canım.
He.
Eskileri bilmemek, bilmemek belki bugün gölgeli günler yani zor gibi oluyor işte ne yapalım nasıl edelim ama yani arkayı da bir böyle sorup öğrendiğinde bak diyorum ya ermenek yırtılırdı kendimiz dikerdik ipini. Halbuki iki sefer koştuk muydu gene o dikim bir daha yırtılırdı gene dikmeye çalışırdı.
Öyle. Şimdi tamir olayı yok mesela. Gidiyor alıyor.
Aa, yani şalvar yırtılırdı. Bu renkte iplik bulunmazdı. Beyaz ipliğine sırınırdı. Yama vurulurdu şöyle böyle. E şimdi çocuğum hiçbir tane en fakir dediğin yamalık diyen var mı?
Yok yok.
Biraz doğuşan elbiseni birilerine götürdün de o da götürüp çöpe atıvermiş çocuğum. Bu neydi?
Öyle.
Ya. Ha belki daha iyi yönetilir miyiz? Belki daha iyi yönetiliriz. Belki bilmiyorum ne olacağız. Hiç bilmiyor şu an.
Ne?
Yarını kimse bilemiyor yani. Bir bulut var.
Var. Bir bulut var.
Keleş bir bulut var. Allah hakkımızı hayırsın versin abi. Yapacak bir şey yok.
Ya biz teşekkür ederiz yani bizi kırmadığınız için.
Yani. Biz de teşekkür ederiz canım. He, sağ olun var olun yani.
Fehmi abicim teşekkür ederiz.
He.
Gel karıştır lan.
Ağırların ağzını açayım. Ne lan? Gelin lan.
Buraya yatakları. Gece yatakları.
Burada ne var?
Yok ya, burada demir.